Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in yeğeni Mavi'den muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Ve Gamze Erçel de her zamanki gibi muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Gamze Erçel'in biricik kızı küçücük Mavi'den gelen muhteşem görüntüleri, kareleri sizler için severek paylaşıyoruz. Daha da güzel paylaşımlarımız olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Mavi ve yakınlarından, sevdiklerinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Mavi'nin oyun oynarken eğlenceli görüntüleri geliyor ve ailesiyle birlikte muhteşem karelerini sizler için paylaşıyoruz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar.